Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yanımda tapir var. Çok acayip, çok güzel bir hayvan ya. Şunun güzelliğine bakın. Bir de şey, uysal. Ne kadar büyükmüş. Ben ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum tapirlerin ya. E yanında niye tapir var diyeceksiniz. Çünkü su içerken tapir bile dokunmaz atasözünü deneyeceğim. Bakın şimdi. Su içerken tapir yattı. Şaka şaka. Su içerken yılan dokunmaz denir ya. Onu deneyeceğim. Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Darıca'da. Ve şimdiden korkmaya başladım. Çünkü tam dört tane yılanın yanına gireceğim. Bir tanesi piton dört metre uzunluğunda. Isırırsa yandım. Üç tanesi de üçer metre uzunluğunda boa yılanı. Gireceğim yanlarına, su içeceğim. Bakalım onlar da bu güzel tapir kadar. Allah bak sevdikçe nasıl kendisini çeviriyor. Bu güzel tapir kadar uysal olacaklar mı? Vallahi korkuyorum. Ama şimdi tapiri bırakıp yılanlara gidiyorum. Evet işte kafese girdim. Anam. Dili mili çıkıyor ya. Şşt. Ya vallahi korktum ha. Kolay kolay korkmam ben. Neyse şu an ilgisini dışarıdaki insanlar çekiyor. Bakıyorum şimdi. Su içerken yılan dokunur mu dokunmaz mı? İlk testimiz dört metrelik pitonla. Zehirli değil ama ısırırsa vallahi sakat. Allah. İçiyorum ben. İçiyorum suyu. Bir taraftan da gözüm yılanda. Allah bana döndü. Ödüm patlıyor, ödüm. Lan bu dokunur, dokunur bu. Vallahi dokunur. Abi çok zıplamalık duruyor bu ya. Kaçayım mı ben buradan? Bir taraftan bakıcısıyla ben buradan uzayayım ya. Piton su içerken dokunmadı. Ben yavaş yavaş kaçtım, kaçtım. Ödüm patlıyor, ödüm. Ödüm patlıyor. Tam zıplama pozisyonunda çünkü.
Tamam tamam dokunmadı. Dokundurtmayalım kendimize. Bu köpeğe benzemez. Çünkü yılan yani zehirli değil ama ısırırsa pitondan kurtulmanın yolu yok. dört metre benim iki buçuk katım falan hayvan. Anam hareket ediyor. Bir de sesi var acayip. İçtik vallahi suyu. Çok korkuyorum ya. Şimdi boğa yılanına gidiyorum. Piton su içerken dokunmadı. Ama ödüm patladı. Yemin ediyorum ödüm patladı. Vallahi korktum, ne yalan söyleyeyim ya. Çünkü tam kıvırdı kendini yani.
Evet, son hali. Hı hı, tam atacak durumdaydı yani.
Evet, sakın denemeyin. Tekrar söyleyeyim. Nasıl deneyeceksiniz ki? Nereden bulacaksınız boğa yılanı, piton falan ama. Şimdi boğa yılanının yanına gireceğim. Burada iki tane boğa yılanı. Oha, üç tane boğa yılanı varmış. Üç tane mi var? Üç tane boğa yılanının içine gireceğim. iki ile üç metre arasında değişiyor bu üç boğa yılanının uzunluğu. Allah'tan uyuyorlar. Hiç bunları uyandırmak istemiyorum. Ulan arkamda da var.
Buradalar, gel bir şey var.
Giriyorum. Tam ortalarına geçeceğim. Üçünün birden. Bak bir tanesi şurada. Çok yakın. Saksıda.
Diğeri nerede?
Bir tanesi burada. Zaten albino gibi. Damacananın içinde de bir tane var. Yemek yemek için oraya giriyorlar. Ben tam ortalarına geçeceğim. Üç tane var. Üç. Yani kaçacak hiçbir yerim yok ya. Hiçbir yer yok kaçacak şu an. Uyuyorlar. O yüzden çok rahatım şu an. Yani rahat halim de bu cama yapışmışım yalnız. Yani uyandırmak da istemiyorum açıkçası. Ama girdim mi? Üç tane boğa yılanının yanında suyumu içtim mi? İçtim mi? Şahit misiniz? Evet. Atasözü gerçekmiş. Su içerken yılan bile dokunmazmış. Şimdi bakalım, yılanlar dokunmuyor su içerken. Belki başka hayvanlar dokunur. Onları da test edeceğim.
Diğer hayvanlar zarar vermesin.
O da bir şey yapmadı. yüz yaşında dede. bin dokuz yüz yirmi yıllarında doğduğu tahmin ediliyor. Canım benim ya. Ne kadar çok şey gördün sen acaba. Bir yüz yılı daha varmış. Öyle söylüyorlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya tıklayarak havlayan köpek ısırır mı ısırmaz mı videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.